Amazon mağazasında satılan çoğu ürün, Global Ticaret Ürün Numarası, GTIN olarak adlandırılan, endüstri standardında, benzersiz bir ürün numarasına sahip olmalıdır. Global Standartlar 1 veya GS1 tarafından yönetilen bu evrensel sistem, uluslararası pazar yerlerinde ürünlerin sınıflandırılmasına ve izlenmesine yardımcı olmak için doğru şekilde tanımlanmasını sağlar. Her GTIN, ürün numaralarını taranabilir hale getiren benzersiz bir barkodla eşleşir. Çoğu durumda, Amazon mağazasında yeni bir ürün detay sayfası oluştururken, GTIN sağlamanız gerekir. GTIN teklifinizi halihazırda Amazon mağazasında satılan mevcut bir ürünle eşleştirmenin de en kesin yoludur. Bir liste kaydını marka veya ürün adı gibi diğer bilgileri kullanarak eşleştirirseniz Amazon, teklifinizi, ürünü ilk kez listeleyen marka sahibi veya marka yetkili satıcısı tarafından sağlanan GTIN ile otomatik olarak ilişkilendirir. Amazon mağazasında satılan çoğu ürün kategorisi belirli bir GTIN türü gerektirir. Çoğu durumda 12 basamaklı evrensel ürün kodu, UPC kullanılır. Kabul edilen diğer biçimler arasında jenerik 14 basamaklı GTIN, 13 basamaklı Avrupa Ürün Numarası, EAN, 13 basamaklı Japonya Ürün Numarası JAN veya 10 ila 13 basamaklı Uluslararası Standart Kitap Numarası, ISBN bulunur. EAN ve JAN kodları bazı durumlarda uluslararası ürün numaraları olarak da adlandırılır. Ürün numarasını genellikle ambalajının veya kargo konteynerinin üzerindeki barkodun üstünde ya da altında bulabilirsiniz. Bir ürünün her varyasyonunun kendine ait ürün numarası olmalıdır. Örneğin, small beden mavi bir gömlek, medium beden aynı mavi gömlekten farklı bir ürün numarasına, large beden yeşil bir gömlek de aynı large beden gömleğin kırmızı renklisinden farklı bir ürün numarasına sahip olur. Ürün detay sayfası oluşturmak için ürün numarasının gerekmeyebileceği birkaç nadir durum vardır. Bu durum, marka üreticisinin veya yayıncısının ürün numarası sağlamadığı özel marka ya da el yapımı bir ürün satıyor veya ürün parçalarını ya da ürün setlerini tek bir pakette satıyorsanız söz konusu olabilir. Ürününüz GTIN muafiyeti için uygunsa liste kaydı oluşturma işlemi sırasında bir muafiyet başvurusunda bulunmanız istenir. GTIN muafiyeti gerekliliklerini karşılayıp karşılamadığınızı görmek için Seller Central'da ürün numarası, UPC, EAN, JAN veya ISBN olmayan ürünleri listeleme yardım sayfasını arayın. GTIN'ler, Amazon standart kimlik numarasından ASIN ve stok bulundurma birimlerinden SKU'lar farklıdır. ASIN, Amazon'da kataloğumuzdaki ürünleri tanımlamak ve izlemek için kullanılan, otomatik olarak atanan bir numaradır. SKU, envanterinizi tanımlamak ve izlemek için dahili olarak kullanılabilen, satıcıya özel bir numaradır. Her üç numarada farklı grupların ürünleri tanımlamasına, izlemesine, satın almasına ve satmasına yardımcı olsa da, yalnızca GTIN'ler evrenseldir ve Amazon'da ürün listelemek için en sık kullanılacak numaralardır.
Ürünlerinizi listelemeden önce kategoriye özgü ürün numarası gerekliliklerini bulmak için Seller Central'da GTIN gereklilikleri araması yapın.